Selamlar arkadaşlar. Ee, Biraz e, ara verdik. Maçların e, fazla heyecan vermediği için bana. Ama dedim hani e, bayağı bir boşluk verdik. Bu biraz e, maçlardan düşüncelerimi paylaşayım diye e, bir video çekeyim dedim. E, e, seçtiğim maçlar şöyle arkadaşlar. E, bazı maçlar iki üç e, seçenekli olarak e, koydum ben. E, İlk maçımız olarak e, buradan e, A İ K maçı aldım arkadaşlar. A İ K El-, Elfsborg maçı. Bir buçuk gol üstü. Oran yüksek burada biraz, yani Türkiye'ye oranla. Türkiye'de bir yirmi belki, bilmiyorum, bir yirmi beş olabilir. Bir buçuk gol üstü. Karşı, karşılıklı gol de olabilir arkadaşlar. A İ K maçını ben öyle düşünüyorum. A İ K e, güzel oynayamıyor bu aralar. E, aslında e, normalde küçük bir takım değil yani. E, ilk dört, ilk dört, ilk beş sıralarda olması lazım her zaman. E, Elfsborg da e, iyi oynuyor gibi. Çünkü Sirius'ta en son oynadıklarında e, şöyle bakacaksak bakarız. Evet, e, üç üç berabere kaldı arkadaşlar. E, yani maçları da gollü geçiyor Elfsborg maçları. E, onun için gördüğünüz gibi gollü geçiyor. iki buçuk gol üstü değil de e, karşılıklı gol olarak e, düşünüyorum ben bu arkadaşlar. E, yüzde yetmiş bir doksan üç kişi oy kullanmış. yüzde yetmiş bir e, olarak düşünüyorum. Ben aslında gördüğünüz gibi iki buçuk da çok yüksek. E, en mantıklısı arkadaşlar e, yani burada karşılıklı gol gibi geliyor bana A İ K maçında. Bir de bir buçuk gol üstü. Bir buçuk gol üstü daha mantıklı tabii. Ee, küçük iki üç maç yazıp da yüksek meblağ basmak e, istersek. Bir diğer maçımız Häcken maçı arkadaşlar. Häcken Norrköping. Norrköping'e o kadar güveniyorum, güveniyorum. Her seferinde beni aslında ilk e, lig başladığında iyiydi. Yani iyi birkaç kupon aldım Norrköping'den. E, ama şimdi kötüleşmeye başladılar. E, herhalde bu yani rehavet de değil. Daha lig yeni yani. Sonları da değil, ortası da değil. E, Häcken maçı karşılıklı gol diyorum ben arkadaşlar. Häcken de e, iyi oynamıyor bu aralar. E, bence iki takım da e, skora katkı yapacaktır e, gibi geliyor e, bana. Ve bir diğer maç Ma- Mjällby Sirius maçı arkadaşlar. Sirius bildiğiniz gibi bol gollü oluyor. Demin de gösterdim zaten. E, Mjällby de e, bayağı bir kafa tutuyor yani büyük takımlara. Şaşırtıcı bir durum. E, onun için ben burada Mjällby Sirius maçını karşılıklı gol olarak aldım arkadaşlar. E, bir diğer maçımız e, Sevilla Roma maçı arkadaşlar.
Burada Sevilla Roma maçını ben iki seçenek olarak düşünüyorum. Bir, bir buçuk gol üstü, bir de karşılıklı gol arkadaşlar. İlk maçlarına değerlendirirsek bu Roma sıfır sıfır bitmiş gördüğünüz gibi ilk maçı. Onun için e, ben burada e, bir buçuk gol üstü ve karşılıklı gol olarak düşünüyorum ben bu maçı arkadaşlar. E, bir diğer maçımız Basel Eintracht Frankfurt. Basel ilk maçı üç sıfır aldı arkadaşlar. E, burada da yine gördüğünüz gibi iki seçenek e, değerlendirdim. Basel iki buçuk gol üstü. E, aslında ilk maç iki buçuk gol üstü oldu. Basel yatar mı acaba diyorum da ben e, karşılıklı gol olarak mı düşünsem diyorum ama ben iki buçuk gol üstü ve bir diğer seçenek e, Basel e, ilk yarı e, çifte şans arkadaşlar. Basel'i aldım arkadaşlar. Berabere kalsa ilk yarı yine yeter veyahut da Basel öne geçerse diye düşünüyorum. Ee, ben ama ilk yarı beraberlik olsun, daha farklı güzel olur benim için. Basel ilk yarı arkadaşlar çifte şans olarak e, ben aslında alırsam bu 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 şeyi alırım iki buçuk yerine. Ama iki seçenek olarak koydum oraya. Ee, bir diğer maç Bayer Leverkusen Ranger maçı arkadaşlar. Karşılıklı gol. Ranger e, <clears throat> iyi bitirdi ligi. Bayer Leverkusen ise biliyorsunuz e, üst geçiyor bütün maçları ve yani illaki bir gol yiyor gibi duruyor bana. Yani ben onun için e, gördüğünüz gibi üç bir bitmiş ilk maçları. Karşılıklı gol zaten araya da e, ara bayağı bir ara girdi zaten. E, sanırım ben hata yaparlar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol olarak e, düşünüyorum Leverkusen e, Ranger maçını arkadaşlar. Bir diğer maç e, Wolverhampton arkadaşlar. Onda da iki seçenek aldım. Wolverhampton Olympiakos ilk yarı sıfır aldım. Ama bir diğer seçenekte bir buçuk gol üstü aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kırk dört oran. Ben burada bir buçuk golü değerlendirmeyi düşünüyorum ben. Eğer e, kupon yapacak yapacak olursam zaten onun için bir video daha çekip bu kuponu yaptım diye ya bu maçların içinden bunları seçtim diye bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Ee, bir diğer maçımız Young Boys. Young Boys e, bu kupa maçı arkadaşlar. Luzern'le e, oynuyor. Luzern Basel'le e, sıfır sıfır kaldı. E, son lig maçında. O da Basel'in bu bu sanırım bu kendini bu maça, yani Basel bu maça sakladı. Eintracht Frankfurt maçı ne kadar da üç sıfır olsa da herhalde dediler ki hani bu maça odaklanalım. Zaten lig bitti. Şampiyon olamıyoruz. Bir şey olamıyoruz. Onun için Ben burada arkadaşlar Young Boys, e, Young Boys alır bu maçı diyorum. Ben Luzern o, o maçta, yani Basel maçında bence şansına e, sıfır sıfır kaldı. Onun için Young Boys e, hem e, ligi şampiyon olarak bitirdi hem de kupayı alayım diye düşünecektir arkadaşlar. Bir diğer e, kupa maçı ise Sion maçı arkadaşlar. Öbür takımı ben hiç duymadım, takip de etmedim, hiç de bilmiyorum. Onun için iki buçuk gol üstü düşünüyorum. Sion'un e, maçı alırı bir yirmi arkadaşlar. iki buçuk gol üstü daha mantıklı. Veyahut da bak onu hiç düşünmedik. E, Sion, Sion iki gol atarı bir bakalım arkadaşlar. Şöyle Sion iki gol atar ise o bir yirmi sekiz. bir yirmi sekiz arkadaşlar, ben bu kalsın. En iyisi iki buçuk gol üstü de kalsın arkadaşlar. Sion maçı. Ee, ve ne yapmışız burada arkadaşlar? Ha, bir de Young Boys'un ikinci seçenek olarak birinci seçenek Young Boys alır, ikinci seçenek Young Boys iki gol atar olarak e, ikinci seçenek olarak da seçmişim arkadaşlar. Buradaki oran bir elli üç, bir buçuk gol üstü, yani Young Boys iki gol atar diye e, şey yap, e, seçmişim arkadaşlar. Burada ne oluyor? E, şu anda bir dakika takıldı mı? on üç maç olması lazım. Ha, tamam. Hepsi yani maçlar bu kadar arkadaşlar. Ben bunların içinden e, seçecek olursam arkadaşlar şöyle seçelim. Aslında beraber de seçebiliriz şu anda, içlerinden bir kupon oluşturabiliriz. Onun için şöyle diyelim. Ee, edit yapacağız. Ve buradan arkadaşlar ben çıkarmak istediğim maç, bunu çıkardım arkadaşlar. Sevilla Roma karşılıklı gol bir buçuk gol üstü. Hem bir buçuk gol üstü olsun, sağlam olsun. Sirius maçını bırakıyorum. Basel iki buçuğu da çıkarıyorum. Basel'in ilk yarı çifte şansını alıyorum. Rangers'ın Leverkusen Rangers maçını bir düşüneceğiz. Şu ilk yarı sıfır diye düşünüyorum Wolverhampton maçını. Ama ya tam da emin değilim. Aslında mantıklı ilk yarı sıfır daha mantıklı geliyor bana. Ee, ilk maçlarına bakalım ne yapmışlar. Ee, bir bir kalmışlar. Ee, aralarındaki maçtan gol dakikalarına bakalım. Evet, ikinci yarı gelmiş goller arkadaşlar. Ee, bence zaten Olympiakos'un maçları kısır geçiyor. Ee, Wolves, Wolverhampton da öyle sayılır. Aslında yüksek olarak, oran olarak bunu bırakabiliriz. Bir diğer maça da e, bir buçuk gol üstü yazab bir kupona da bir diğer kupona da bir buçuk gol üstü yazılabilir arkadaşlar. Şimdi şimdi böyle yaptık. Young Boys ha, burada Sion'u bırakabiliriz. E, Young Boys e, aslında bu maçı alır arkadaşlar ya. Bir ama iki gol atar mı orasına şeyim ben. E, bir bakalım. Bir bakalım hemen. Neredesin? Buradasın. Karşılaşmalar. Young Boys. Arkadaşlar ben ha, orada evet. Kısır bitmiş. O zaman şöyle yapıyoruz. Young Boys ben alır diyorum arkadaşlar direkt. Ee, iki gol atarını şey yapmıyorum. otuz sekiz oran. Ya maçlar tabi bundan daha da çıkarılabilir e, maç olarak arkadaşlar. E, bunu böyle e, otuz sekiz oran yapıyor. sekiz maç çok fazla. E, onun için e, bu Sion'u da çıkarabiliriz gibime geliyor. Bir de ona bakalım hemen hızlıca. Sion ne yapmış son maçlarında? iki bir, sıfır iki sıfır. Ya arkadaşlar bu Sion bu maçı bence alır. Direkt alır. bir yirmi olduğu için Sion, ya bırakıyorum ben bu maçı da bırakıyorum. Böyle e, aslında ben şu Wolverhampton'u çıkarırsam arkadaşlar e, iyi olacak gibi geliyor bana. E, onun için Wolverhampton'da çıkarıyorum. E, şöyle yapıyoruz. yedi maç e, atıyorum arkadaş. Yani yapacağım gibi duruyor. Bir beş pound atarım arkadaşlar. beş pound ne yapar? doksan yüz pound yapar. Hemen hemen yüz pound'a denk. yüz pound da şu anda dokuz yüz, dokuz yüz lira yapıyor. Ee, neyse şimdi şöyle yaptım. Bu kuponu bir kenara kaldırayım. Ben hızlıca dün yaptığım e, kuponları sizle paylaşmadım. E, paylaşsam iyi olurdu. Dün yaptığım e, iki kupon vardı. Birisinde Winterthur kesin gözüyle bakıyordum. Hatta dört beş gün önceden e, bunu kesin gözüyle bakıyordum. Şeye koymamışlardı. E, son anda dün koydular. E, onun için iki buçuk gol üstü. Ilves maçını arkadaşlar iki üç gol olur dedik. bir gol oldu. Inter maçını yener dedik. Meryem yendi arkadaşlar iki bir. E, Inter Milan iki gol atar dedik arkadaşlar. Oranı görüyorsunuz. E, iki on. iki gol attı. Inter Milan iki on geldi. beş pound attık ama ikisi gelmedi maçın. Ama bir diğer kuponumu arkadaşlar on pound attım. Bunun şeyini de göstereceğim. on pound attım bu şeye, kupona. Inter Milan alır. City karşılıklı gol. Malmö iki buçuk gol üstü. Molde iki buçuk gol üstü. Winterthur iki buçuk gol üstü. Hepsi geldi arkadaşlar. City maçı yarın. City maçını beklemeden bana sunulan elli pound'u çektim arkadaşlar ben. seksen pound'tu. Şöyle hemen bakalım. Ee, şöyle bakalım hemen hızlıca.
Evet, e, pardon, burada değil. Neredesin? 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 Screenshot. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bana sunulan e, pa-, e, para elli pound yukarıda köşede gördüğünüz gibi. seksen üç, ben çektim parayı, seksen üç kaç olmuş oluyor? E, elli, otuz üç pound, e, onlara bırakmış oluyor oldum. Yani bu Manchester City Real maçını bekleseydim ve karşılıklı gol olsaydı seksen üç pound alırdık arkadaşlar. Ee, önemli değil, elli pound da fena değil. Şimdi kullanacağız o şeyi arkadaşlar, o parayı, e, yeni kuponda. Ee, ben işte bu size söylediğim bu maç, e, maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İçlerinden aklınıza yatanı seçebilirsiniz. Ben beş pound atacağım bu ma-, bu, bu kupona. E, olursa olur, olmazsa olmaz. E, yapacak bir şey yok. iki üç maça da çıkar. E, üç maç, yani üç maç yapılıp da buna fazla para da basılabilir. İçlerinden seçilip, ama ben böyle bırakıyorum. Ee, sizlere bol şanslar. Arada işte aslında arada video paylaşmak, e, iyi olacak gibi geliyor. Ara vermemek lazım aslında. Hem, e, takipçi sayısı bakımından hem de sizler, sizlerin hani, e, aklınıza yatanları değerlendirmeniz bakımından iyi olacak gibi duruyor. Aslında, e, Çin Ligi, Amerika Ligi, Çin Ligi, e, ve Norveç ikinci Ligi. Bazı ligler var, çok güzel maçlar var arkadaşlar. Onun için, e, günlük bir tane video atmaya çalışacağım. Bol şanslar. Bu kuponu ben, e, paylaşacağım arkadaşlar. Pa-, pardon, e, değerlendirip, e, beş pound atacağım ona göre. E, yarın, e, yeni bir video yaptığımda mesela, e, bu kuponun olmuş mu olmamış mı onu da değerlendiririz. Bol şanslar arkadaşlar.